White is the color of flowers in springtime. Red the color of blood through my veins. Blue is the color of when you were leaving. Tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know me by name. You don't know me by name. It's like you don't know me by name anymore. Some people say that the path you are choosing only leads to where you wanna go. And some people say you forgive and forget, but tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know me by name. You don't know me by name. It's like you don't know me by name anymore, anymore. And blue is the color of when you were leaving. Tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know me by name. You don't know me by name. It's like you don't know me by name.
Herkese yeni bir günden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi biz dışarı çıktık, alışverişe gidiyoruz. Ve önümüzde şu an bir tır var. Yemin ederim size öyle bir karlar üstünden dökülüyor ki. Yani Özgür'e diyorum fazla yaklaşma. Yani üstünde ne kadar var temizlese de bilemiyorsun ki, adam üstüne çıkıp temizlemiyor ki.
Olur mu ya? Firmalarda şey var, stand var, onun üstüne çıkıp kürekle temizleniyor.
Her neyse, bu arada Özgür'ün bugün son evdeki günü. <laughs> Çünkü bugün iş yerinden telefon açtılar. Yarın işe gidiyor. Bakalım bugün nasıl uyuyacağım diyor. Yani Öyle evde kalınca bayağı zor oluyor. Ee, tekrar kalkması. Bir de sabah çok erken e, kalkmak zorunda. Bir de yarın daha da erken kalkmak zorunda. Çünkü e, patronu dedi ki tırın üstünde iki metre kar var. Ona göre gel. <laughs> Kamyonunu temizle <laughs> diye söylemiş yani. Yani beş buçukta çıkıyorduysa beşte çıkmak zorunda evden. Yani Allah'tan kesildi. Daha da yağmaz herhalde. Göstermiyor ama.
Haftaya gösteriyor yine.
Yani
Bir daha yok zaten. Yeter bu kar, yeter sen.
bayağı şey, şey Almanlar çok kızdı ama. Çünkü Almanlar Noel'de bu karı çoğunlukla istiyorlar. Ve maalesef Noel'de yoktu. Ve şimdi yağdığı için biraz tabii ki de mutsuz oldular ama yapacak bir şey yok yani. Allah'ın <laughs> işine de karışacak halimiz yok. O yüzden. Bu arada bu sabah daha tartılmadım. Bir de şöyle bir şeye karar verdim. Hula hoop'u biliyorsunuz ki dün size gösterdim. Her akşam hula hoop yaparken videonun sonunda e, ekleyeceğim. Ama iki haftadan iki haftaya belimi ölçeceğim. Gördüğünüz gibi seksen birdi. Bakalım iki hafta sonra kaça inecek. Hep beraber göreceğiz. Biz şimdi bu arada Türk marketine gidiyoruz. Birkaç alışveriş yapacağız. Ondan sonra Alman marketine gideceğiz. Oradan birkaç alışveriş yapacağız. Ondan sonra Özgür'ün bugün biraz işleri var.
Evet var, yeter, bunu aldım yani.
Aslında çöp atılması gerekiyor ama atmıyorlar.
Atmıyoruz. Atmıyoruz.
Atmıyorlar. Beklediğimiz abi de evde. Ama atmıyorlar. Yani
Adamın ayağı sakat. Doktorlarda uğraşıyor.
İnşaatta ne işiniz var o zaman?
O bir şey yapmayacak.
İnşaata gidecekler çünkü o eve.
O müteahhit.
Yani. Evet arkadaşlar, biz eve geldik çok şükür. Ve gerçekten yani dev bir alışveriş yaptık yine. Şimdi hemen hızlıca ilk önce D M'den aldıklarımı göstereceğim. Sonra Türk marketine gittik. Oradan da Alman marketine gittik. Birkaç bir şeyler aldım. Hemen size onu göstereyim. Sizlerle beraber çıkartacağım yani. Ondan sonra da bir daha toplarız. Şimdi D M'e girdim. D M'den e, bir tane konsantre e, için şöyle bir e, bitkisel haplardan aldım. Çünkü e, çocuklar yani evde olsan konsantre olamıyor, öyle söyleyeyim. Okulda yine bir derece ama evde konsantresi çok çabuk dağıldığı için bir tane ondan aldım.
Ondan sonra kendime bir tane Rexona aldım. Bunlar çok iyi. Evet, fiyatı biraz yüksek ama işe yarıyor. Nivea'lar falan hiçbir şekilde işe yaramıyor. Arkamdan biri yeni hareket yapıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, ve şöyle şuradan şey yapıyorsunuz. Ve çok da güzel kokuyor. Mutlaka tavsiye ederim. Ee, ondan sonra kendime şampuan aldım. Şampuanlarım bitti çünkü. Bu sefer Garnier'in Wahre Schätzelerini aldım. Hafermilch olanı. Ondan sonra duş jeli aldım Nivea'nın. Bir tane makyaj temizleme aldım Nivea'nın. Bir tane saç maskesi aldım. Bu e, aşırı yıpranmış saçlar için vesaire diyor ama bu maskeyi her şekilde kullanabilirsiniz.
Ne oldu?
O kadar iyi ki anlatamam size. Ve ben e, geçen maske oh geçen maske yaptığımda da size göstermiştim saçlarım. Yani banyoya girmeden komple saçlarımı maskeliyorum, uçlarını, ondan sonra bir daha e, banyoya giriyorum. Bir tane şu şekilde oda kokusu aldım D M'den. Bunlar yeni gelmiş. Çok güzel kokuyor. Of. Çok güzel koktu. Ondan sonra bir de e, Reinigungsöl aldım. Şu e, şu Balea'nın Reinigungsölleri çok güzel arkadaşlar. Yani kalıcı makyajlarda falan çok işe yarıyor. Bunu kesinlikle tavsiye edebilirim. Bir tane makyaj bırakmıyor yüzünüzde. D M'den aldığım alışveriş bu kadar. Başka bir şey almadım D M'den. İlk önce Türk marketini göstereyim size. Çünkü Türk marketinden fazla bir şey almadım. Zaten de Türk marketinde hiçbir şey kalmamış. Raflar boştu. Mesela yaprak sarma alacaktım, şey yapacaktım. Hiçbir şey kalmamış. Gerçekten Türk marketinde hiçbir şey kalmamış. O yüzden fazla bir şey almadım. Şöyle bir tane sucuk aldım. Bir adet vegeta aldım. Ondan sonracığıma Saray Sefası'nın salamlarını aldım. Pastırma aldım. Şu şekilde. Ondan sonracığıma bir tane zeytin aldık. Bir adet Metehan bunlardan istedi. O yüzden Metehan'a bir tane bundan aldım. Bir adet salça aldım. Bir tane Kinder Pingui. Bir tane Coco Fresh. Diyorum ya, peynir bile kalmamış. Bu kırmızı kapaklısını aldım. Bu yüzde altmış beş yağlıydı. Evet, yüzde altmış beş yağlıymış. Bakalım bu nasıl çıkacak. Ben normalde mavi kapaklısını alıyorum. Ee, ilk defa aldım. O yüzden bilemeyeceğim. Ondan sonra bir tane bu yeni gelmiş. Bunu da denemek için aldım. Kuymak mıhlama peyniri aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl çıkacak. Nesquik. Bir de e, Tutti Frutti içeceklerden aldık. Bunlar da böyle Türk marketinden dediğim gibi sadece bunları aldım ve fiyat olarak da Türk marketinde elli küsür euro ödedim şu kadarcık şeye. D M'de ne kadar ödedim? Ee, yirmi beş euro ödedim D M'de. Şimdi Alman marketine geçiyoruz. Tabii ki de biliyorsunuz bizim meşhur cipslerimiz. Yiyorlar arkadaşlar, ne yapabilirim, arıyorlar yani, diyorsunuz işte bana şöyle böyle ama yiyorlar. Bir tane çilek aldım. Bir tane bu şeylerden. Tekrar cips. Ondan sonra kendime şöyle Erdnuss curry aldım. Bunu denemek için aldım. Bakalım nasıl çıkacak bilmiyorum. Ondan sonracığıma e, yoğurt. Bir tane mozzarella peyniri. Bir tane daha yoğurt. Ondan sonra bir kade Mikado. Bir adet kakao. Ondan sonracığıma on beşli yumurta. Şimdi şöyle bir yukarı çıkartmam gerekiyor ama gerçekten bu biraz zor olacak gibi. Evet. Diyorum ya biraz zor olacak gibi ama oldu. Bir tane marul, bir tane, iki tane şu ekmeklerden aldık. Ondan sonracığıma evet, Özgür taze soğan almış ama uçlarına bakmamış. Bir tane taze soğan. Aa, tuvalet ilacı aldım. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Üç tane aldım. Bir tane de mavi beyazını aldım. Hofer'in. Ondan sonracığıma dokuz, dokuz otlu çay aldım. Türk marketine baktım. Türk marketinde yoktu. O yüzden dokuz otlu aynısı olur diye düşünüyorum. Ondan sonracığıma bir tane ketçap, bir tane krem fresh, ondan sonra bir tane yüzde yedi olan e, rama gibi olanlardan sos, bir tane peynir, peynir dilimleri, bir adet makarna, bir adet pommes, bir adet daha elma dilimli olan patateslerden. Ondan sonra dediğim gibi beyazlarını almıştım. Bunlar bitmiş çünkü o yüzden aldım. Özgür bir tane pudra şekeri almış. Büyük bir ihtimal öbür şeker diye aldı ama pudra şekeri almış. Ondan sonra bir tane daha yüzde on beşlik aldım. İki tane salatalık.
Bir tane biber, şu kırmızı biberlerden. Patlıcan alacaktım, maalesef yoktu. Bir tane toz şeker. Ondan sonra iki, e, bir tane daha makarna. İki adet avokado aldım. E, bir adet muz. Şu anda var ya burası, sormayın. Bir tane kokos, e, Hindistan cevizi sütü aldım. İki tane fırına atmalık ekmeklerden aldık. Vallahi rastgele çıkartıyorum. Bir adet domates aldık. Ee, bir tane sarımsak aldık. Ondan sonra bir adet soğan aldık. Bir adet şöyle e, elma aldım. Ve iki adet taze fasulye aldım. Ve çocuklar şu e, gofretlerden aldı. Evet, ondan sonra e, Billa'ya girdim. Billa'dan e, şöyle bir tane kafiyol aldım. Karnabahar yani. Ondan sonra bunlar şu anda aksiyonda, bir alana bir bedava. O yüzden iki tane somon balığı aldım soslu. Onları hatta bugün yapmayı düşünüyorum. Kahveler indirimde Billa'da bir tane kahve aldım. on doksan dokuz yerine altı buçuk euro şu an arkadaşlar. Ee, ve Özgür'e sonra bana söyleniyor. Özgür'e bir dünya kahve aldım. Ee, başka da bir şey almadım. Aynen, başka da bir şey almadım. Kahveler var. İçerisinde alışverişim bu şekilde. Yani ha, bir de şey aldım şöyle. Ee, iki adet şöyle sulardan, bir adet böyle kola. Bir de iki tane hazır margarita pizza aldık. Bu arada geldiler burayı direkt batırdılar gördüğünüz gibi. Burasının hali de gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani gerçekten dev bir alışveriş oldu yine. Fiyatlarını şu anda tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi D M'de yirmi üç yirmi beş euro gibi verdim. Türk marketinde elli beş küsür verdim. Hofer'de altmış küsür verdim. Yani Hofer'den bayağı bir alışveriş yaptım. altmış euro verdim. altmış küsür euro verdim. Ee, Billa'da da on beş euro verdim. Artık gerisini siz hesaplayın. Her neyse, durum bundan ibaret. Şimdi ben birazdan buraları inşallah toplayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi yine her yeri batırdım buraları göstereceğim derken. Bu arada Özgür'e soralım bakalım. Özgür, yapayım mı akşama yoksa?
İyi yap.
Akşama somon balığı var.
Ben gideceğim zaten. Yap.
Yemeğe gelirsin inşallah.
Vallahi bakacağız, yollarlarsa geleceğim yani.
Ne demek yollarlarsa geleceğim. Saat sekizden sonra bir kalırsan.
Benim öteki hayatım da var.
Böyle yani, bu arada saat iki buçuk olmuş.
Şimdi buraları hemen birlikte toparlayalım. Ondan sonra da makineye çamaşır atmam gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor. Dolabı falan birlikte yerleştirelim. Bunları hatta dolaba koyayım. Çünkü e, buzlu zaten bunlar ama çabuk oluyor. Çabuk çözülüyor. O yüzden buzdolabında beklesin. Her neyse şimdi bunları yerleştireyim. Evet arkadaşlar, ben size az önce demiştim ki beraber yerleştiririz vesaire. Evet, beraber yerleştireceğiz ama e, zannediyorum ki bayağı uzun bir video olacak yine. O yüzden bu alışveriş videosunu ben ayrı bir video yapmaya karar verdim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Sadece komple alışveriş olarak bunu yükleyeceğim. Çünkü öbür türlü bir daha çok uzun bir video oluyor. Ee, bilmiyorum, bazılarını seviyor, bazılarını sıkılıyor da olabilir. Ama ben şimdi yeni bir vlog başlayacağım. Buradan başlayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.